Selamlar, ben YouTube'un çöpçü eleştirmeni Juadis. Geçenlerde YouTube'da video fikri ararken trendlere girmek yerine yanlışlıkla shorts videolarına girdiğim için ailem tarafından apar topar hastaneye kaldırıldım. Merak etmeyin, çok bir şey olmadı. Sadece beyin hücrelerimin cringe mutasyonu geçirdiğini ve 2 gün boyunca YouTube'dan uzak kalmam gerektiğini falan öğrendim. O yüzden şimdi tekrar karşınızdayım. Bugün YouTube'da muhtemelen sürekli karşınıza çıkan ve gördüğünüzde hem cringe damarlarınızı mutasyona uğratan hem de yeter artık koyayım dediğiniz boktan shorts videolar hakkında konuşacağım. Ama üçüncüsünü. Dikkat! Bu video akıl sağlığınızı kaybetmenize veya cringe damarlarınızın mutasyona uğramasına sebep olabilir. Oluşabilecek her türlü sorundan Google Play Store sorumludur. Uyarımızı da verdiğimize göre şöyle bugünkü bir listemize bakalım. Liste kabarık. İlk boktan konuğumuzla başlayabiliriz o zaman.
Ne yapıyorsun? Elleri kelepçelenmiş. Buzda çıkamıyor kız. Aa, kız donmuş resmen, şuna bak. Nasıl kurtulacak? Elleri kelepçeli ve buzlu kelepçe bu. İnanmıyorum. Aç kız. Oh, oh, kırdı. Kurtuldun mu? Ah, elim acıdı bak. Elim acıdı. Ah, sinirlenme, dur, sinirlenme.
Ha ne olmuş? Donmuş kıza bak resmen. Ya birader bu ne koyayım ya? Mutfakta suyu kızmış çaydanlık gibi ses çıkarınca ne oluyor ben vallahi anlamıyorum. Sen zaten son zamanlarda da sürekli karşıma çıkıyorsun. Videoyu beğenmesen annen olur falan diye dalayarak dalayarak konuşuyorsun. Harbiden boktan herifin boktan shorts videosu olmuş bu. Güzel sözdü bu arada, yazın bunu bir kenara. Hani videoda bir kim yapmadığı gibi 60 bin beğeni alması da ironik komik. Bu videolara kim beğeniyor vallahi anlamıyorum bak. Muhtemelen -3 IQ mertlia falan beğeniyor, yoksa bu tarz videolar önüme çıkmaz ve şöyle ucubelere de prim vermeyi bırakın Allah aşkına. Zaten YouTube Shorts bu salaklar yüzünden bu hale geldi koyayım ya. Neyse, umarım ama umarım ikinci video birazcık daha hafif olur.
Padişahım, YouTuber'lar tarafından büyük bir linç altındasınız. Size kötü eleştiriler ve hakaretler ediyorlar.
Eyvah. Sakin oğlum, tamam oğlum, YouTube'un babası sensin oğlum. <laughs> Kahkaha tufanı ya. Seviyorum ama ben yine böyle videoları. Eğlenceli oluyorlar, gülüyoruz, geçiyoruz. Ama neyse, şimdi YouTube polisi gelip bakı çıktı beyler ya diye tutuklamasın bizi. 11 ayın sultanı Ramazan ayında olduğumuz için bir tane Roblox YouTuber'ımız Ramazan'a özel, eşsiz ve özgün bir şarkı çıkarmak istemiş. Ama eğer oruçluysanız bu videodan sonra oruç bozulma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Benden demesi çünkü benim bile beyin hücrelerim kendini 2 saatlik bakıma aldı.
Orucum biçim biçim, ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır, oruç tuttuğum için.
Ney ney? Orucum biçim biçim, ölürüm ben onurum için. Bak bu yetenek harcanmamalı. Şimdi hemen Enes abimi arıyorum ve Batur Production'la seni tanıştırıp feat atmanız için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Oğlum sırf izlenme için şöyle salak saçma boktan shorts videoları atmayı ne zaman bırakacaksınız bilmiyorum ama ben niye böyle şeylere maruz kalıyorum? Niye niye? İzlemek istemiyorsan ilgilenmiyorum seçeneğini seçebilirsin diyen bir iki tane salak dallama çıkacaksa eyvallah ya, vallahi Sherlock gibi adamsınız. Ben artık şu Roblox videoları çeken çoğu kişinin ciddi anlamda Illuminati tarafından yönetildiğini falan düşünmeye başladım. Çünkü kendine kimse bunu yapmaz oğlum, yapmaz lan, bu kadar rezil etmez. Bu boktan shorts videolarını paylaşmaz. Biraz sakinlemem gerekiyor. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım. Tamam, daha iyiyim. Bu arada Enes Batur falan demişken Enes abimin artık görünmez biri olduğu ve insanları dövdüğü videolar ifşalanmış. Ulan bayağıdır da ortalıkta falan yoktu bu adam ha. Meğer kazandığı paralarla kendini görünmez yapmış koyayım ya.
Arkadaşlar şu anda Enes Batur evime geldi ve benimle kavga etmek istiyormuş. Şimdi sizinle birlikte Enes Batur'la kavga edeceğim. Evet şimdi geldi arkadaşlar. Oğlum sen kime meydan okuyorsun? Lan bana meydan okuma!
YouTube Shorts mu yoksa Pornhub videosu mu bilmiyorum ama ciddi anlamda bu yaratığı gerçekten YouTube'da buldum. Buradan Pokemon Go yetkililerine sesleniyorum. Bu yaratığı bölüm sonu canavarı olarak yeni yapacağınız yapımlarda kullanabilirsiniz. Çünkü sanırım arkadaş görünmeyen varlıklarla hem dövüşüp hem de kendini dövüyor koyayım. Lan sen nasıl bir ucubesin birader? Bakın özellikle şu marka yüzü olarak kendi yüzünü kullanan insanların şöyle videolar çekip üstüne bir de kendini rezil etmelerine ciddi anlamda çok şaşırıyorum. Mesela sokakta gören takipçilerinizin şey dediğini bir düşünsenize. Abi sen şu kendini de... Neyse, düşüncesi bile ankastremi yerinden oynattı.
Eğer bu videoya 2000 like gelirse 2 saat sonra Enes Batur'la yine kavga edeceğim.
Oh be, vallahi bir an 2K'ya götten vereceğim falan dedi sandım, aklım çıktı. Yapma oğlum şöyle şeyler. Bak ben 1000 saat Escape the Backrooms oynadım. Toplasan bu kadar korkmamışımdır. Beni bile korkutmayı başardı oğlum bu yaratık adam. Bu videolardan dolayı beynim sistem uyarısı sinyallerini yakmaya başladı bile koyayım ya. Az önce bir kulağımı şimdi de bir gözümü kaybettim koyayım. Eğer bulan varsa Insta'dan ulaşsın. 2 güne bulunmazsa Müge Anlı'ya başvuracağım, şimdiden söyleyeyim. Konumuz eğer boktan shorts videolarıysa adetten mi artık bilmiyorum ama her birinde mutlaka bir tane kız Valorant YouTuber'ı oluyor. Emin olun ben de ele almak istemezdim ama bu seferki gerçekten çok komik ya. Hani kız oldukları için falan demiyorum ama birader hepiniz mi aynı amaca hizmet edersiniz ya? Amaçları ne olabilir tahmin edin bakalım. Abaza kitleye hitap etmek ve oyuna abaza kitlesi çekmek.
Valorant'ta kavga etmeden instalok atmak mümkün.
Ezik vurma çarının Reyna'sını kilitledin ya. Sana biraz kırgın. Çay almaya gitmişti de. Ay nasıl sıçayım seni.
Beyefendi özür dilerim, Reyna'nızı aldım diye bana birazcık sinirlenmişsiniz.
Evet.
Kendinize bir çay koyacak bir hanımefendiyle birlikte değilseniz çayınızı kendiniz almaya giderken.
Eğer o çayı koymak isteyen kız sen olabilirsin. Instagram'ını yazarsan.
Ama önce sen yaz bir bakayım sana.
Bakın şurada geçen nizami konuşmanın aynısını ben yapmak isteseydim, yemin ediyorum abartmıyorum, muhtemelen o çocuğun bana diyeceği şey şöyle bir şey olurdu.
Avradını, bacısını, baldızını, soyunu, sopişini, testinden su içmişini, köpeğini, kömecini, dedesini, yedi ceddini.
Ama neden böyle olurdu? Çünkü ben bir kız değilim ve auralı bir şekilde konuşmadığım için böyle olurdu. Bir de ablacım şakamatik teklifi almış gibi kız olduğum için değil falan yazmışsın. Yapma gözünü seveyim, bak kimi s**iyorsun veya s**meye çalışıyorum bilmiyorum ama ikimiz de biliyoruz bu nizami sohbetin sadece senin kız olduğun için yapıldığını. Yani çıkıp da senin kız olduğum için değil demen benim Enes Batur'a götten veriyorum demem de eşdeğer. Hatta belki seninki benimkinin üstünde de bir şey. O yüzden bir seferde dürüstlük kazansın be kızlar. Ne dersiniz? Neyse, yeni videomuzla yola devam. Abo, Aykut Elmas'ın 2016 Vine'ları izlenmiş ve muhtemelen yapılan içeriklerle karma yapmaya çalışılırken beyin hücreleri mutasyona uğradıktan sonra çekilmiş olsa gerek. Bana para ver, bana para ver. Bakalım bu hüzünlü aile olayı nasıl devam ediyormuş.
Öldü, çocuk öldü.
Abicim bak, ben babamın yanına gidip baba ben yorganı arkadaşı sarıp önüne atacağım, sen de amuda kalkıp kendini yere atacaksın desem iki şamar yollar geri gönderir koyayım ya. Videodaki dayı bildiğimiz Asuman'la Wipeout parkuru gibi önce sandalyeye çıkıyor, oradan yetmiyor amuda kalkmaya çalışıp onu da beceremeyip Koyarım lan videonuzun, ben uyuyacağım deyip yere yatıyor lan. Şaklabanlıkla popülarite kazanmaktansa açık söyleyeyim hiç popüler olmam daha iyi. Oğlum kendinizi de geçiyorum. Hiç mi utanmıyorsunuz lan 50-60 yaşındaki adamları videolarınızın maymunu etmeye? İleride çocukların büyüdüğünde şu videoları izlese senin ona anne baba demeni rica eder. Çünkü çocuktan bile küçük aklınız var. Belki o da yok. O yüzden kanal sahibinin yaptığı bu boktan short videosunun koyuyorum ve 3 götten dildo evetiyle evine yolluyorum. Evet, şimdi geldik Big Boss'a, yani bölüm sonu canavarına. Son kez uyarmak istiyorum. Bu videodan sonra hafızanız 3 yaşındaki bebekliğinize geri dönebilir. O yüzden varsa anı defterinizi yanında bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sizi bebeğe çevirecek o videoya yolculuk başlıyor.
Işıp diyor. Bunu evime alamam. Yok yok, alamam alamam. Başka bir şeye bakayım ben. Şurada bir tane ne görüyorum, papağan mı? Allah, sahibi geldi. Arkadaşlar buradan kaçmamı kurtulmamı istiyorsanız şimdi abone olun. Görüyorsunuz, abone olun.
Arkadaşlar hadi bakalım gidelim. Şu s**timin oyunu oynayıp video çeken neredeyse herkes mi aynı olur koyayım ya? Daha önce de çocuklara içerik üreteni gördüm eyvallah da birader bu bildiğim bebekler için yapılmış bir içerik. Oğlum hitap ettiğin kitle ne mesela senin? Anne rahmindeki bebek falan mı koyayım ya? Hani bak YouTube Kids'e atsam bir nebze de olsa diyeceğim ki ya çocuk adam bunu çocuklara özel atmış. Tamam en azından Han veya Kübra gibi erotik bir video değil hani saç kokun, o mükemmel kokuyor falan değil ama yapmayın ya. Bak 24 yaşındayım ve bu video benim önerilenlerime çıktı lan, kafayı yemelik oğlum, vallahi kafayı yiyeceğim şimdi. Bu arada boş zamanlarımda biberondan falan da süt emmiyorum koyayım. Yemin ederim ben anlamadım neden böyle bir videonun benim karşıma çıktığını. Ama şimdi annemin yanına gidip ınga ınga diye ağlayacağım. Çünkü bu videonun hiçbir amacı yok. Zaten bu seriye boktan shorts videoları dememdeki sebep de bu. Dostlarım bu seride izlediğimiz videoların neredeyse hiçbir amacı yok. Tamam her şey bir amaca hizmet etmek zaten zorunda değil. Belki amaçları güldürmek veya farklı bir şey olabilir ama yemin ederim ben de mimik oynatmadı. Ne de bir çağrışım yaptı. Tek yaptığı şey yaşamımdan 5 yıl çalmak oldu. Oğlum 30 paket sigara bitirseydim emin olun şu an daha az hasarlı çıkardım. Ama siz yine de sigara kullanmayın ve bunu denemeyin. Neyse bu videoyla en azından bugünlük sona geldik. Gidip şimdi amuda kalkıp ayaklarımla resim çizebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.